Türkiye'de gençler giderek daha az evleniyor, daha çok boşanıyor. TÜİK'in raporu evlilik oranı azalırken boşanma oranının arttığını ortaya koydu.
Eş diye kabul ediyor musunuz?
Evet.
Evlenme yaşı yükseldi. Boşananların sayısı yüzde sekiz arttı. Türkiye'nin evlilik verileri tehlike sinyali vermeye devam etti.
Evlilik yaşı yükselmiş, boşanmalar artmış, evlilikler düşmüş.
Zaman sabrın kalmadığını görüyoruz. Ben de evlendim, ayrıldım ama en güzel biçimde ayrıldım. Olması gerektiği gibi. Yani düşman değiliz.
Ya ben yaşımın üstünde birazcık daha <laughs> büyümeyi ve olgunlaşmayı bekleyerek evlendim. Yani hemen karar vermemelerini tavsiye ediyorum.
Var mı çevrenizde çok fazla?
Çevremde ben varım, boşanmış bir birey olarak. Daha kısa evlilikler sürüyor. Benim tabii on sekiz yıllık evliliğim bitti ama.
Aileler çocuklarının evlenmemesinden şikayetçi, gençlerse kariyer derdinde. E hal böyle olunca Türkiye'de evlenme yaşı yükseldi. Evlenenlerin ise yüz elli beş bin kırk yedisi geçtiğimiz yıl boşandı.
Çok var. En başta ben varım. <laughs> Yani
Tahammül yok, sıfır.
Evlilik yaşı da yükselmiş. Kadınlar yirmi beşten önce, erkeklerse yirmi yediden önce evlenmiyorlarmış.
Bence daha da geç evlensinler. Ne kadar geç o kadar iyi.
Kaç çocuk var?
Dokuz.
Dokuzu da evlendi mi?
Dokuzu, biri bekar.
Kaç yaşında?
kırk sekiz.
kırk sekiz yaşında evlenmiyor mu?
Evlenemedi. Bulamadık. İşte artık evlendirebilir miyiz, evlendiremezdik. Zor biraz.
Türkiye İstatistik Kurumu iki bin on dokuz yılının evlenme ve boşanma verilerini açıkladı. Evlenenlerin oranı bir önceki yıla oranla yüzde iki virgül üç geriledi. Evlenme yaş ortalaması kadınlarda yirmi beşe, erkeklerde yirmi sekize çıktı.
Türk kadınları yabancı kadınlara göre gerçekten bu konuda daha iyi. Yani çekiyorlar, böyle doluyor doluyor doluyor, en sonunda aman diyorlar yani, bırakıp gidiyorlar. Ya benim gözlemlerim tabii öyle.
üç bin iki yüz altmış dokuz nikahla en çok yuva Aksaray'da kuruldu. Aksaray'ı Adıyaman ve Kilis izledi.
Evet.
Nikah masasında büyük hayallerle atılan imzalar her zaman mutlu bitmedi. Evlenen çiftlerin yüzde otuz altısı ilk beş yılda ayrıldı. En çok boşanma davasının görüldüğü il İzmir oldu.
İnsanların birbirine olan tahammülü azaldı. Herkes o olmasa da yaşarım. Kimse birbirini alttan almıyor. O yüzden boşanmalar artıyor.
İki, üç.